Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli ıslak kek yapacağız inşallah. Malzemelerimizi şimdi kırıyorum. Ben büyük tepsiye yapacağım için üç yumurtaydı, dört yumurta kırdım arkadaşlar. Malzemelerde bu şekilde birazcık oynama yapabiliyoruz. Azaltıp çoğaltabiliyoruz. Çünkü ev halkımız hani herkes kendi bütçesine göre o şekilde yapabilir. dört yumurtayı kırıyorum. Şimdi üzerine bir su bardağı şekerimi ilave edeceğim. Şekerimi ilave ettim ve birazcık çırpıyorum. Malzemeleri Zehra hazırlamıştı arkadaşlar. Ee, su bardağındaki sıvı yağ biraz gözüme az geldi. Normalde bir çay bardağı olması gerekiyordu da. Zehra biraz daha koyalım çünkü tepsinin şeyini büyüttüm ya. Aslında bir çay bardağıydı da.
Allah.
Bir buçuk su bardağı süt ilavesi yaptım arkadaşlar.
Anne şimdi sen bana inanmıyor musun bunun <laughs> bu akşam biteceğine?
İnanmıyorum.
Hadi bakalım hadi.
Hadi bakalım bu akşam bitecek mi bu?
Bak en az yarına kadar.
Hmm.
Yarın sabaha kadar. Evet. Tarifte kaç
Üç kaşık da şey kakao koyacağız. Tarifte ikiydi de kızım. Ben üç koyacağım çünkü tepsiyi hem büyüttüm hem şeyleri miktarları çoğaltıyorum ya biz kalabalık olduğumuz için.
şey vanilya?
Hı?
Vanilya.
Onları unla birlikte koyacağım.
Şimdi yani.
Hı hı.
O ne?
Karbonat. Kabartma tozu yerine karbonat kullanıyorum ben.
Vanilya değil mi?
Hı hı.
İlk önce bu şekilde un halini karıştırıp telle, çırpma teliyle. Şimdi elime mikseri alacağım. Unu biraz yedirdikten sonra. Çünkü unlu haliyle mikserle başlayınca her yere dağıtıyor arkadaşlar.
Yavaş.
Aslında şeyle mi çırpsam?
Ee,
Kolum ağrıyor. Mikserle çırpayım. Güzel kızım işi devraldı arkadaşlar. Zehra'm bayılır bu şekilde tatlılar, pastalar yapmaya. Bir maşallah dersiniz arkadaşlar artık. Maşallahlarınızı alırız. Benden önce mikseri kaptın Zehra.
yarısıydı zaten.
Bence bir kaşık un ilavesi yapalım. Dur yavaş. Çekme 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 anneciğim.
Çiçek sıçrar değil mi?
Hı. Yavaş yavaş.
Ay, niye kapattın? Anne yavaş yavaş diyorsun da.
Yavaş yavaş dedim, elim düğmeye gitti.
Hmm. Anne çok sıyırma.
Hı.
Evet. <laughs> Hiç.
Niye sen mi sıyıracaksın?
Evet. Ay şunun görüntüsüne bakın. Yeter yeter, ben alayım onu.
Önceden ben de çok severdim kek dibini sıyırmayı.
Çok güzel oluyor. Kaşık verin bana.
Bu kaşık yeter herhalde.
Aa, anne çok güzel gözüktü. Ha, kafam dağılacak.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına veriyorum kekimizi. Arkadaşlar sütümüzü tencereye ilave ediyorum. iki su bardağı sütümüzü tencereye ilave edip seksen gram bitter çikolata olması gerekiyordu da benim sütlü çikolata almıştım. Tabii çocuklar yarısını tırtıklamış ama hiç önemli değil. Zaten kakao ilave edeceğiz. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ettim sütün üzerine. Bir su bardağı şeker ilavesi yapacağız. Dolu dolu iki yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz arkadaşlar. Kakaonuzun kalitesine güvenmiyorsanız üç de yapabilirsiniz arkadaşlar. üç yemek kaşığına da çıkarabilirsiniz.
Unutmayalım.
Arkadaşlar şimdi ocağa almadan önce tenceremizi bir güzel karıştırıyorum. Bu şekilde bayağı bir iyice kakao yedirmeye çalışıp güzelce karıştırıp daha sonra ocağa alacağım.
Kekimiz fırından çıktı. Şimdi sıcak haliyle kesiyorum arkadaşlar. Kekimizi eşit parçalara kestikten sonra da ocaktan almış olduğum sosunu dökeceğim. İkisi de sıcak arkadaşlar. Kesmiş olduğum kekin üzerine ocakta kaynayan sosumuzu üzerinde her bölgesine gelecek şekilde gezdirerek döküyorum.
Bak.
Dumanı üstünde sıcacık.
Bunun buzlukta şey dolapta beklemesi gerekiyor mu?
Biraz <laughs> bekleyemeyecek misin?
<laughs> Bilemiyorum.
Hı? Beklersin beklersin. Daha yemek yemedik nasılsa. Arkadaşlar süsleme için çilek almaya çıktık Zehra ile, hem de pijamalarla. Görsel şahane arkadaşlar. Zehra ciğerci kedisi gibi bekliyor. Soğumasını bekleyemeyecek sanırım. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.